Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün C S'de Şevval'le V S atıyoruz ve kendisini yeneceğim. O zaman hemen M P freeze time sıkmadan.
Ya abi bilmiyorum.
Ve warm up. Lan yazamadım.
Beni de görselerdi.
Bu çatma.
Ya bıç atmayacağım. Kameraya bakmak istiyorum sadece.
Tamam, headshot yerken bakarsın.
Ali. Sen baktın mı peki? Headshot yerken kameraya.
Bekle bekle.
Bekle bekle hadi bakalım.
Oy. Ay yine.
Öyle. O neydi?
Ama Şevval'in tersine gelmiştir, ondan yemiştir yoksa.
Ben burada doğmak istemiyorum ama ya. Ali'nin tersine geldi herhâlde değil mi bu sefer?
Yo, vuramadım.
Okay.
Bende bahane yok.
Bende yok zaten.
Ağlamaya gerek yok Şevval, değil mi?
Abi bu arada dört bir iken oyunu terk eden sendin Ali.
Lan oyun kapandı.
<unintelligible> Bahane. Hep bahane bu arada.
Aynen aynen. Şimdiden ağlamaya başladı arkadaşlar.
Ve başladı.
Harbi ya.
Tabii canım.
iki üç round verdi, hemen ağlamaya başladı.
Ama Şevval'in karnı aç, ondan oynayamıyor.
<laughs>
Ne dedin? Çatışmada duyamadım.
Karnın aç ya, ondan oynayamıyorsun yoksa.
Evet, bu arada çok açım ya.
E ben de açayım, bahane mi?
Gerçekten. Ya burada kaç saattir önce sizin gelmenizi bekledim. Sonra <unintelligible> Neyse tamam.
Tamam Şevval, ağlama da oyna hadi.
Sakin ol Ali. Oyun bu. Kazanabilirsin, kaybedebilirsin.
<scoffs>
Aman tanrım.
Tamam mı? Sıkıntı yok herhâlde değil mi?
Şevval tamam, bir dakika.
Yok, aynı yerden diyorsun, yapma.
<chuckles> Bir dakika bir durduralım videoyu.
Yo yo devam.
Ah be, gitti şimdi istediğim.
Beni sinirlendirmeye çalışıyorsun sen galiba.
Ne alakası var?
Bekle sen.
Gerek var mı böyle bir şey? Abi sinirlendirmeye çalışmıyorum. Sinirlendirsem daha iyi oynarsın o yüzden. Böyle şeylere hiç gerek yok. Ah be! Lan kafana gelecekti.
<clears throat> Bayağıdır C S oynamadığım için biraz kötü oynuyorum ama Şevval'i yenmeye...
Nasıl yani? Geçen gün oynadık ya seninle.
E geçen rekabetçi, onun dışında oynuyor muyum ben? Ayda yılda bir senle giriyoruz.
Ne alakası var ya? Biz seninle yıllardır oyun oynamıyoruz.
Ya lafa tutma beni Şevval.
Farkında mısın? Geçen gün oynadık ilk defa C S'yi. Yani C S manası.
Hı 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 hı.
Lafa tutma mı? E, ben de laftayım farkındaysan ama vuruyorum adam.
Biliyorsun benim konuşurken oynayamadığımı sen.
Sen? Yo, öyle bir şey bilmiyorum bu arada.
Yalan söyleme.
Abi ben de konuşuyorum, ben de adam vuruyorum. Sen de konuşurken vurabilirsin diye düşünüyorum. Vuramaz mısın?
Vururum.
Oy.
Good half.
Lol.
<chuckles> Hadi yarı yorumlarını alalım. Nasıl bir yarıydı arkadaşlar? Bu arada siz Ali'nin kazanacağını düşünüyor musunuz? Kimin tarafındasınız?
Ben Ali'nin kazanacağını düşünüyorum ama Ali sürekli aynı yerden ısrarla sabit piklemeye devam ediyor.
Ben de Ali'nin tarafındayım.
Evet, bence de siz Ali'yi yönetin. Birazcık koçluk yapın ona.
Ali'nin yönetimine ihtiyacı yok.
Diğer türlü zor çünkü onun kazanması.
Helal la.
Helal lan Ali.
Ne oldu Şevval? Pek bir keyfin yok.
Bu arada Şevval, ben Ali'yi V
İşlerin gibi olmadı mı?
Yo, benlik sıkıntı yok.
S'lerde alıyorum.
Evet, alıyorsun.
Şimdi YouTube camiasına da söyleyeyim, Ali'yi V S'de alıyorum.
Ali biraz stres yaptığı için bu şeylerine cevap veremiyor.
A- aynen.
Biraz kasıldı, konuşamıyor
Yok, her av her avlayan köpeğe cevap vermeye gerek yok. Aldığını sanıyor Mert.
O
Şimdi birazdan göreceksiniz.
Şevki kaybetmeye başladı.
Bence benim V S'den önce eee, neydi ya?
Ali'nin götü kalktı.
Ali ile Mert'in mes mi V S'yi yapalım.
Bana fark etmez. Ali ne diyorsa olsun.
Ya abi
Oy.
Ay Şevki'nin kafasına
Ne vurdu öyle?
Son anda gördüm.
ne
Ne vurdu?
Arkamdan vuruyor. Normal değil mi?
Bak şimdi bir daha geliyor bence. Bir vuruş daha geliyor. Hadi lan Ali.
Buradan vuramam.
Küt. Küt. Helal.
Ay ne vurdu be?
Abi çok kapışmalı gidiyor.
Güzel sprey headshot getirir.
Spreyle H S mi attın?
Ali ısındı.
Güzel.
Sen artık patates. Sen yaşayan bir ölüsün.
Hadi be Ali. Hadi be Ali.
Senin elinin ayarına sokayım.
Ali'ciğim, havalar nasıl Adana'da? Çok sıcak mı ya? Burada biraz sıcakladı ama orada nasıl?
Oy.
<laughs> Map'in karşısında havalar nasıl? Ölüm soğukluğu var mı?
Sen daha çok yaşadın, sen daha iyi bilirsin. Var mı? Ah be!
Ay.
Abi
Şey diyeceğim ya.
Şimdi eşit yaşadınız.
son <unintelligible>
Sen de iyi bilirsin Şevval.
Yaklaşmak var mı böyle V S'lerde?
Var.
Sadece headshot'ına değil mi?
Var tabii.
Yeah.
Yok yok, yakınlaşabilirsin.
Bana ben her türlü headshot atacağım için fark etmiyor.
Gördüğün üzere Ali hep sinsi sinsi gelmeye çalışıyor.
Gereken yapıldı. Hadi Ali, on altı on üç.
Ali
Ali, Ali'nin eli ısındı ya.
soru sordum. Sıcak mı? Soğuk mu havalar?
Sıcak kanka.
Ya, boşuna peek'ledim bu arada.
Ay
Saçma bir peek yaptım.
Sen de Adanalısın.
ağlayacaksın piklemiş.
Sen de cevap verebilirsin.
Hayır, kendi şeyimi söylüyorum arkadaşlar.
Ali'yi konuşturmaya çalış.
Burada hava sıcak ya. Klimayla oturmak zorundayız.
Ağlamıyorum farkındaysan.
Adana harbiden çok sıcak ya bu arada, şaka maka da.
Abi güneşe ateş ediyor musunuz? Doğru söyle.
Bak bir şey diyeceğim. Ee, koronavirüs haritasını gördünüz mü yine?
Yok bakma.
A- Adana, Hatay, Mersin mavi. Bak o kadar.
Sen Adanalı mısın?
Ben de Adanalıyım. O kadar Demirspor kutlaması yapıldı abi. O kadar insan bir araya geldi. Hala maviyiz mesela. Yani mavi oldu.
Sıcakta virüs yaşayamamış olabilir.
Bir şey diyeceğim. Geçen sene öyle bir açıklama yapılmıştı. Gerçekten olabilir abi bu arada. Bu çünkü Ad- Türkiye'nin en sıcak illeri Adana, Mersin, Hatay.
Ah be!
Urfa falan da var da
Kaç vurdun?
beş canım var.
doksan beş.
doksan beş mi vurdun?
Hadi Ali bitti.
Abi.
Oyun bitti bence şu an.
Abi, şu an birazcık şey oldu.
Ay, Ali son mermi. Ali son mermi. Hadi. Ali son mermi at. Heh, hadi bakayım.
Şarjörün son mermisiyle bitirdik maçı
Ay be sen klavye
Hayır ya.
arkadaşlar.
klavye.
Abi nasıl doksan beş?
Şevval bıdı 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 konuşurken yenilgiyi aldı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bizden bu kadar.
Ha.
Hoşçakalın.
Ali dur, arkadaşlık isteği atıyorum.